Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 32 ve 33. bölümlerle ilgili yeni spoiler bilgilerle sizlerin karşınızdayım. Videomuzu geçmezden önce arkadaşlar, hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi ise videomuza geçelim. Videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Yalı Çapkın 32 ve 33. bölümlerle ilgili bazı iddialar, bazı spoiler bilgiler geldi. Şimdi o bilgileri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Yalı Çapkın 32. bölümde neler olacak? Yalı Çapkın 32. bölümde arkadaşlar Seyran Ferit buluşması gerçekleşecek. Seyran kuafördeyken Ferit Seyran'ı takip edecek. Seyran'a not iletecek. Parkta buluşmaları için yazacak arkadaşlar. Seyran da bu notu okuduktan sonra Ferit'in yanına gelir parka. Tabii ki de kuaförde Tarık da olacak arkadaşlar. Zaten kamera arkası görüntülerini paylaşmıştım. Kuaförden çıkan Seyran'ı gören Tarık Seyran'ın peşine düşecek. Ve Seyran'la Ferit'in buluşmasını görecek arkadaşlar. Tarık Seyran'ın yanına gidip Seyran'ı alıp Ferit'in yanından uzaklaşacaklar arkadaşlar. Böyle spoiler bilgiler geldi. Dizimizin son sahnesinde Seyran'la Ferit kaçacaklar arkadaşlar. Abidin Sunan'ı Seyran Ferit'le kaçacak arkadaşlar. Dağ evine kaçırabilir, Şile'ye de kaçırabilir arkadaşlar. Bir önemi yok. Sonunda arkadaşlar 33. bölümde neler olacak? 33. bölümde Seyran'la Ferit'in yakınlaşma sahnesi geliyor arkadaşlar. Böyle bir bilgi aldım. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın. Yorumlarda buluşalım.
Dizi Haberleri.